Bir gazlayayım mı abi?
Gazla gazla.
Bu ne abi ya?
Güzel, elektriklilerin bu özelliğini seviyorum.
Hakikaten çok güzel ya.
Evet arkadaşlar, şu anda İstanbul'dayız ve zaten haberi almışsınızdır, Tesla Türkiye'de. Biz Türkiye'ye girişten bir gün önce Tesla'larla buluştuk. Model Y yani Model Y geliyor tabii ki Türkiye'ye. Bu bir sürpriz değil çünkü diğer Tesla'lar biliyorsunuz ya Çin'de ya Amerika'da üretiliyorlar. Bu nedenle ekstra gümrük vergisine tabiler ama Berlin'de üretilenler değiller. Dolayısıyla bunları biraz daha uygun fiyatlarla getirebiliyorlar ki evet, sadece Tesla gelmedi, Alman malı Tesla'mız geldi. Bu da güzel bir haber. Fiyatları içeride söyleyeyim. Burada duyulmasın çünkü ambargolu gece saatlerine kadar. İsterseniz gelin araca bir bakalım neleri var neleri yok. Bu arada 3 değişik güç seviyesiyle gelecek Model Y'ler. Onu da söylemiş olalım. Yani performans versiyonu da geliyor. Arkadan itişli de geliyor. 4 tekerlekten çekişli standart versiyonu da geliyor. Gelin bakalım bir kullanalım Tesla Model Y nasılmış. Şimdi Model Y'nin iç mekanı size tabii ki tanıdık gelecektir. Hatırlarsanız daha önce kanalımızda bir Model 3'ü incelemiştik ve aynı iç mekan. Bayağı bir sade. Yani bu kadar sadelik ben sevmiyorum şahsen ama seveniniz varsa tabii ki bayılacaksınız buna. 3 kollu direksiyon simidimiz. Üzerinde 2 tane düğme var ve bu iki düğme üzerinden her şeyi kumanda edebiliyorsunuz. Yani şu tabii dokunmatik ekran da bu arada kumanda ediyor. Buradan mesela seçiyorsunuz. Aynayı seçiyorsunuz. Sol ayna seçiyorsunuz ve direksiyonun solundaki düğmelerden aynayı kumanda ediyorsunuz mesela. Yani bana biraz karışık geliyor bu işler. Şahsen onu söyleyeyim sizlere. Yani şurada bir düğme olsa çok daha kullanışlı olurdu diyorum. Ama durum böyle. Tesla'ların tamamı da böyle bu arada. Yine Tesla'ların tamamında olan bir durum. Mesela havalandırma ızgaraları gizli. Böyle gidip de açamıyorsunuz. Yine dokunmatik ekran üzerinden yönlendiriyorsunuz havalandırmanın ne taraftan geleceğini. İşte torpido gözünü yine buradan açabiliyorsunuz ama sesli komutla da açılabiliyor bu arada torpido gözü. İlginç bir şekilde. Hatta açalım ya. Oradan görmüyorsunuz belki ama şuraya basalım. Aracı bu arada anahtarla değil bu kartla çalıştırıyorsunuz. Onu da belirtmiş olayım. Torpidoyu aç diyoruz mesela, torpido gözü açılıyor. İsterseniz ya tabii ki hani dokunmatik ekran konusunda gerçekten iyi Tesla ama her bir şeyin orada olması, bir süratiniz falan bile orada yazıyor. Yani bir gösterge tablonuz yok şurada. Bunlar benim hani hafiften rahatsız olduğum şeyler ama görüş açınız inanılmaz ha, onu söyleyeyim hakikaten. Hani A sütunlarınız geniş görünüyor ama ön camınız öyle bir geniş ki ve öyle bir yukarıda oturuyorsunuz ki Tesla bunu SUV olarak satıyor. Dışarıdan baktığınızda ne biçim SUV bu ya diyorsunuz. MPV'ye daha çok benziyor. Ama hakikaten yüksek oturma pozisyonunuz. Ben şu anda en alçak pozisyonda oturuyorum. Boyum 1.77. Bakın yani bayağı bir yukarıda oturuyorum. Hakikaten hakimim yola. Zaten ön bölümünüz, kaputunuz diyeyim artık. Hani motor yok orada belki ama bayağı bir aşağıda. Yani şey değil. Hani gözünüzün önüne gelemiyor. İstediğiniz kadar şöyle yapın, göremiyorsunuz kaputun önünü. İşte bayağı bir depolama bölümü var. Şurada kocaman bir hacminiz var. Burada zaten kocaman hacminiz var. Tabii bir şey olmayınca, içten yanmalı motor ve şaftları maftları olmayınca kolay bunları yapmak.
Yalnız şu şeyi sevdim. Yani yumuşacık plastikler var her tarafta araçta. Şurada zaten deri döşeme var. Koltuklar deri döşeme. Direksiyonunuz tabii ki deri döşeme. Önde de yumuşak plastik ve ahşap kaplamanız var. Ve güzel de trim parçalarınız bulunuyor. Onu da belirteyim. Hatta şurada süet döşemeniz var ya. Kablosuz şarj istasyonunda zaten iki telefon şarj edebiliyorsunuz ve o da süedin üzerinde. Bayağı güzel. İsterseniz bir arkaya geçelim. Çünkü büyük ihtimalle arkayı daha çok beğeneceğim. Çünkü Model 3'ten biraz daha farklı orası. Evet, Model Y'nin arkasındayız. Burada çok şık şeyler var ya, bakın. Oo, çok güzel kancalarınız var. LED lambalarınız var. Cam tavanınız zaten kafanızın arkasına kadar gidiyor. Model 3'te de böyleydi hatırlarsanız. Yalnız bayağı alçak ya buranın oturma pozisyonu. Hakikaten bayağı alçak yapmışlar. Diz mesafeniz güzel. Baş mesafeniz güzel. Şurada bir hop. Kol dayanağınız bayağı geniş. Hakikaten geniş bir kol dayanağı var. İki tane bardaklığınız var burada. Havalandırma üfleçleriniz var. Üfleçlerin altında da iki tane USB-C portunuz bulunuyor. Ah, bagaj kapağını açtılar. Uygulamayla uzaktan bagaj kapağını açabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle korkutabiliyorlar sizi. Evet, ön koltukların arkasında cepleriniz bulunuyor. Yalnız ön koltukların arkasındaki şu plastik biraz daha kaliteli olabilirmiş. Sert bir plastik. Ama buradakiler yumuşak. Hakikaten her yerde yumuşak plastik var. Kapı içi cepleri çok geniş değiller ama içleri full şeyle kaplı. Kumaş kaplı. Güzel. Güzel özellik hakikaten. Buna dikkat etmiş olmaları hoşuma gitti. Yalnız şu bacaklarının altında biraz fazla boşluk var gibi hissediyorum ben. Yani ayaklarınızı öne bayağı bir atabiliyorsunuz. Ama bu sefer de yani çok yüksekmiş gibi hissediyorum yani şu koltuklar. Açısını biraz daha yani fazla yapsalarmış şunu, şöyle bir bacak altı açısını bir destekleseymiş şu baldırları daha güzel olacakmış ama neyse. Yani bu da geniş bir hacim demek oluyor size. Bir de şu koltukların belki böyle sağını solunu biraz kesebilirlermiş. Çünkü hakikaten önünüzü görmekte bayağı bir zorlanıyorsunuz. Ama neyse. İsterseniz bagajlara geçelim. İki tane bagajımız var. Onlardan böyle şöyle bir görüntü alalım. Ben biraz önce kullandım. Onun için Hakkı gelecek. Hakkı Alkan kullanacak biraz sonra. Ben de size anlatacağım aracı. Evet arkadaşlar. Model Y'nin bakın çift motorlu, dual motor yazıyor. Arka bagajına geldik. Arka bagaj artık yeni şeylerde, elektriklilerde arka bagaj diyoruz. Oo bak buradan koltuklar yatırılabiliyor. Hemen bakalım nasıl yatırılıyor. Gayet güzel yatırılıyormuş. Şöyle de bakalım. Oo çok güzel. Yatırılıyor ama kaldırılamıyor. Onu da söyleyeyim. Şöyle çantaları biraz itelim. Bakalım altında ne kadar hacim var. Biliyorsunuz Amerika'da ve Avrupa'nın birçok yerinde 7 koltuklu versiyonları da satılıyor. Şu anda Berlin'de üretilmediği için satılmıyormuş Türkiye'de. 7 koltuklu versiyonunda koltukları işte bu hacme gizlenebiliyor isterseniz. Bayağı büyük bir arka bagajı var. Tabii pandizotunuz, mandizotunuz da var. Pandizot da resmen yani bildiğiniz şey gibi, çelik tepsi gibi. Neyse, şurada bir aydınlatması var. Gayet güzel. Aşağıda aydınlatma yok yalnız ha. İlginç. Bir tane yukarıda aydınlatma kullanmışlar sadece. İlginç. Neyse kapatalım. Öne geçelim.
Ve ön bagajımızda işte böyle Tesla'ların tamamında böyle güzel büyük bir ön bagaj var. Resmen Porsche'nin 911'lerde önde sunduğu bagaj kadar bagaj var burada. Şurada zaten su, cam suyu girişiniz de bulunuyor. Zaten başka da bir şeye ihtiyacınız yok. Şurada çeki demiriniz var, görüyorsunuz. Bayağı büyük bir hacim ya. Zorlasanız küçük bir insan sığar yani. Ama bakın izolasyon böyle değişik bir izolasyon var. Şurası plastik. Şöyle bir izolasyon var burada. Lastik var. Şuna denk geliyor. Tabii ki böyle bir izolasyon yapıyor. Ama tabii ısı izolasyonu değil, su kaçmasın diye. Diyoruz ve kapatıyoruz. Bu arada arkadaşlar arka koltuk sırtlıklarının açısı da ayarlanabiliyor bakın. Şu daha dik. Bu biraz daha yatık. Şöyle hop daha da yatırabiliyorsunuz. Güzel özellikler.
Şimdi fiyat hakkında ne düşünüyorsun abi? Önce onu bir söyle.
Fiyat inanılmaz ya. Yani
Ya ben bak senin gibi anlattım. Dedim ki ulan acaba ben çok mu kişisel davranıyorum? Hani bir tane Model Y sahibiyim. Hani böyle bir pozitif ayrımcılık mı yapıyorum dedim ama yani sen ne diyorsun?
ben 2 ile 3 arası diyordum fiyatlara.
Evet.
Onun için gösterdiklerinde fiyatları böyle bir dedim yanlış mı görüyorum ya? <laughs> Hakikaten yanlış mı görüyorum dedim.
Abi düşünsene şimdi mesela modelleri sayalım. İşte bir Ioniq 5 var mesela 2 milyonun üzerinde.
Tabii. Aynen.
İşte BMW i4 var, iX var.
Tabii.
Mesela iX'in bayi fiyatına hani baktığın zaman yaklaşık 3 milyon vesaire. Tesla bunların rakibi 1.5 milyon TL'den başlıyor. En üst modelde 1.7 milyon TL'ye kadar.
De hadi 1.8'de.
1.8 diyeyim hakikaten dediğin gibi.
1.7 küsur.
Yani ne olacak herhalde? Acaba diğerleri buna göre mi pozisyon alacak?
Ha. Ya aynen.
Almak zorunda.
Zaten biliyorsun Çin yakın zamanda böyle fiyatları düşürmeye gitti. Herkes birden düşürmeye başladı.
Evet.
Büyük ihtimalle fiyat düşürme trendini Türkiye'de Tesla başlatacak elektrikli otomobilde.
İnanılmaz gerçekten. Peki şarj konusunda ne diyorsun abi?
Şarj konusu güzel. Zaten supercharger'ları kurdular. 4 tane yerde var şu anda.
Evet.
Bir de o supercharger'ları başka markalar da kullanabilecek. Tabii farklı rate'lerde kullanabiliyorlar.
Abi evet.
İşte bir tanesi A kullanıyorsa öbürü A artı bilmem kaç kuruş veriyor. Yalnız şöyle bir şey var. Şeyinki sabitmiş. Başka markadan kullanıyorsan eğer sabitmiş ücret. Eğer Tesla ise yere göre farklılık gösteriyormuş.
Şimdi hazır mısın abi?
Heh.
Bir gazlayalım mı?
Gazla. Affetme.
Ki bu orta performanslı olanı. Çift motor ama orta performans. Performans paketli değil.
Çok iyi değil mi abi ya?
Evet. Bu 5 saniye 0 yüzü.
Şimdi bak, eğer içten yanmalı bir otomobil alsaydık 0-100 yaklaşık 5 saniye olan, bunun için herhalde hani böyle bir SUV için bir 5 milyon falan minimum giderdi diye tahmin ediyorum.
3.7'si de var. Vallahi yani fiyat şeyini zaten düşünemiyorum bile ben ya.
Ya da en üst 3.7 saniye yanlış hatırlamıyorsam.
Hakikaten düşünemiyorum ya. Yani aynen 3.7.
Ha mesela öyle bir otomobili ben içten yanmalı olarak almak isteseydim 8 milyondan aşağı para
Aa zaten elektrikli bile almak istesen kaç vermen lazım <laughs> şu anda.
gerçekten müthiş ya.
Ben hakikaten şaşırdım ya. Böyle bir buçuklar falan konuşuluyordu. Aa dedim nasıl ya Tesla mı?
Şimdi şöyle, Berlin'de üretildiği için abi haftalık kapasite şu anda 5000 ama ne olacağını bilmiyoruz. Çünkü Berlin'deki fabrika ilk açıldığında 1000'di.
Tabii. Hı hı.
Haftada 1000 otomobil üretiliyordu. Sonra işte 2, 3 derken 5'e geldi. O fabrika büyümeye devam ediyor. Başka bir fabrika olur mu olmaz mı? Keşke Türkiye'de de bir Tesla fabrikası olsa.
Ne güzel olur ya.
Vallahi ne güzel de olur. Ben ama böyle bir talebin Tesla'ya iletildiğini biliyorum.
Hı.
Evet, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Mustafa Varank San Francisco'yu ziyaret etmişti. Hatta ben onunla çok kısa bir süre Tesla Model Y sürmüştüm. O da Tesla Türkiye yetkililerine bunu iletmişti. Yani Türkiye'de siz böyle bir fabrika açabilirsiniz diye. Gerçekten nasıl yetişecekler bu talebe bilemiyorum. Çünkü Türkiye'den ben çok ciddi bir talep alacağını düşünüyorum.
Kesinlikle alacak.
Mesela sen ne yapacaksın?
Kesinlikle.
Sen böyle bir şey düşünüyor musun?
Vallahi hani hiç otomobil almayı düşünmüyordum <laughs> aslında ama yani ne bileyim hani değer de kaybeden bir şey değil öyle çok.
Evet.
Vallahi 10 bin liralık bir şeyimiz var.
Evet.
Başvuru şeyimiz var.
Evet.
Onu yatırırsan eğer sıraya mıraya da girmiyorsun. Doğrudan ismini yazıyorlar. Devamını da ondan sonra yatırıyorsun ve senin oluyor araç.
Bizim takipçimiz mi?
Sıranı bekliyorsun. Olabilir. Online bir şey yapıyorsunuz bu arada. Online başvuruyorsunuz ve takipte edebiliyorsunuz aracınız ne yapıyor diye.
Süper tespit. Bak ben onu anlatmayı unuttum. İşte aracın üretildiği yolda işte tahmini teslim süresi şu vesaire diye tüm bunları mobil uygulamadan görebiliyorsunuz.
Hmm,
Bir başka bilgi. Şimdi siz diyelim ki bir başka markanın elektrikli otomobiline sahipsiniz. Tesla Supercharger'lardan faydalanmak için yine Tesla'nın mobil uygulamasını indirmeniz gerekiyor.
evet.
250 kW gücünde çok hızlı şarj yapabilen istasyonlar olduğundan dolayı tavsiye de ediyoruz arkadaşlar. Fiyat olarak da fena değil. Şimdi sola doğru gidiyoruz.
Bir de Tesla'nın bazı parçaları Türkiye'de üretiliyormuş. Onu söylemişti.
Onu söyledim abi, inanılmaz ya.
<laughs>
Zaten Berlin'de çalışanların çoğu Türk. Bir fotoğraf vardı Berlin'deki işte bilmem kaçıncı otomobil diye.
Evet.
O fotoğrafı ben büyüttüm abi. Bakıyorum diyorum bak bu kesin Türk.
Evet.
<laughs> Bu kesin Türk vesaire diye. Hakikaten şimdi o da doğrulanmış, tescillenmiş oldu.
Hı hı.
Şu anda işte trafiğin nasıl böyle olduğunu gösteriyor. İşte uygulamalar var abi, şunlar var ya, çok saçma uygulamalar.
<laughs> Şey, osuruk şeyi var değil mi? Dur.
Ya evet abi, bulsana abi onu ya.
<laughs> Dur dur bir bakalım ya.
<laughs> Şurada nerede abi? Dur dur dur, Toy Box'ın içinde şu.
Heh, heh.
<laughs> Sana <laughs> Onur <laughs> ben kendimi abi çok kötü, çok düşük seviye bir espri.
Hemen bendeymiş zaten bak. İstek üzerine yerlenme yazıyor.
<laughs> Hakikaten öyle yazıyor.
Dönüş sinyaliyle osurun yazıyor. <laughs> Yalnız bir tanesinde yerlenme, bir tanesinde osurun yazıyor.
Bu Türkçeleştiriyor. Mesela sinyal veriyorum. Abi her sinyalde böyle bir şey yapıyor. Şimdi bu bağlantıdan bahsediyorduk. Buralara geldik. Yani baktığınız zaman Netflix, Apple Music, bir de bu güncelleniyor. Güncellenince ne geleceği belli değil. Mesela Amerika'da garaj kapını açabiliyorsun MyQ ile vesaire.
Hı.
Bunlar gelmişti son güncellemelerle. İşte kameralarımız, yani telefonun kamerasından iyi değil mi abi ya?
Evet, hakikaten güzel. Biraz balık gözü ama güzel gösteriyor yani.
Evet. Hakikaten çok iyi.
Bir de ben Tesla'nın şeyini seviyorum ya. Şunlar manyetik. Çok hoşuma gidiyor.
Onu bilmiyordum biliyor musun abi?
Ha.
Vallahi senden öğrendim.
Bak şu tamamı manyetik, bir de bak bu da manyetik.
Mesela Google takvimle entegre olabiliyor mobil uygulama. İşte enerjide ben ne kadar harcadım. Yani silindirik pille beraber müthiş bir performans elde ettiğimizi söyleyebilirim arkadaşlar.
Aynen öyle.
Yani şaşırıyorum. Her şeyi buradan kontrol ediyor. Mesela otopilot.
Hı hı.
İşte şu anda FSD sadece görsellerini şu anda izleyebiliyoruz. Kilitleri yöneteyim, ışıkları yöneteyim, ekranı yöneteyim. Zaten ara birim artık Türkçe. Sesli asistan var. Mesela şöyle yapıyorum. Torpidoyu aç. Abi torpido açıldı. İşte ne bileyim çok sıcak dersem klima ona göre kendini ayarlıyor. Aksesuarlar var. Ne diyorsun abi otomobil? Ya elektrikli otomobillere senin bir mesafen var.
Aynen ben aynen bak ben çok sevmiyorum elektrikli otomobilleri.
Özellikle senin konuşman çok önemli.
Yalnız elektrikli otomobil kullanacaksam eğer o araçta rejeneratif freni bir iyi olmasını istiyorum. Yani bıraktım mı gaz pedalını iyi frenlesin istiyorum kendi kendine.
Şu yani arkadaşlar, ben göstereyim.
Heh.
Ayağımı çektim, duruyor.
Ve bayağı güzel frenliyor. Resmen yığılıyor yani araç ve sonunda da duruyor.
Ayağımı çektim, duruyor.
Asıl o önemli zaten.
Şimdi rejeneratifi şuradan takip edebiliyoruz. Bakın bastığım zaman şu beyaz çizgi uzuyor. Bu ne anlama geliyor?
Hı hı.
Pili kullanıyorum.
Tabii.
Şimdi ayağımı çektiğim zaman da bir yeşil göreceksiniz. Şu, bu da rejeneratif, yani durur,
Hop. Yani enerji geliyor sana.
söyleyemedim. <laughs> Dururken ki enerjiyi pillere aktarıyor. Bu gerçekten müthiş. Bu arada şurada mavi bir ikon var. Bu test aracı olduğu için arkadaşlar Tesla Türkiye tarafından bize verilen kalibrasyon kendisini tamamlamak üzere. Ondan sonra da zaten şuradaki ekran normale dönüyor. Bu ne abi ya?
Değil mi? Ya performansını beğendim. Direksiyonun sertliğini beğendim. Bak ki ben beğenmem genelde.
Değil mi abi?
Süspansiyon ilginç şekilde bana biraz sert geldi. Bak onu da genelde şey yapmam ki bunda 19 inç çaplı jantlar var.
Bu arada direksiyonu mesela standart, konfor.
Hı hı.
Şu anda daha yumuşak bir direksiyon.
Ben sertliğini beğendim ama sporda hakikaten güzel sertliği.
Ben de beğendim abi. Gayet güzel görünüyor.
İzolasyon güzel.
Evet.
Lastik sesi izolasyonu özellikle 235 tabanlı lastikler var ve Hankook'lar var. İstanbul'un asfaltlarında gayet sessizdi. Zaten çift cam var.
Performansta da P0 kullanılıyor anladığım kadarıyla.
Aynen, onlarda P-Zero'lar var. Bir de diğerinde de Michelin varmış zaten.
Ya baktığın zaman ne var abi? Hani bir direksiyon bir tableti koymuşlar gibi dursa da inanılmaz bir teknoloji var arkasında ve bu otomobilin gelecek yıl neye sahip olduğunu tahmin edemiyorsun.
Evet, bir şeyler eklenebiliyor sürekli.
Ha, bir şeyler ekleniyor. Hakikaten çok keyifli. Dostlar, bizim video şimdilik bu kadar. Acayip mutluyuz, sevinçliyiz. Bir gazlayayım mı abi?
Biraz daha hızlı.
Bu ne abi ya?
Güzel, elektriklilerin bu özelliğini seviyorum ben.
Hakikaten çok güzel ya. Tesla Türkiye'ye hoş geldi. Dünya devlerinin ülkemizde olması çok önemli. Çünkü bu deneyim aslında rekabeti başka bir konuma taşıyor. Mesela Tesla geldi 1,5 milyon liradan başlayan bir fiyatlarla Tesla Model Y satıyor. Ne oluyor? Bu kullanıcıya şöyle bir fayda sağlayacak. Herkes kendini bir hizaya çekecek. Artık Türkiye'de Tesla var. Yani böyle bir rekabetle girerse çok kısa sürede Türkiye'nin en çok satan otomobili olabilir. Bakın yani Hakkı söylemişti dersiniz.
Darmadağın edecek yani muhtemelen.
Şu an abuk gelebilir benim söylediklerim ama tekrar altını çiziyorum. Türkiye'nin en çok satan otomobili Tesla olabilir. Bunu şimdiden söylemiş olayım. Olay sadece fiyat değil. Menzilde adamlar zaten rekortmen. Şimdi WLTP değerleri var. 500 küsür diyorsa 500 küsür yapıyor.
Hı hı.
Silindirik pilleri var çünkü. O yazılımları çok başarılı. O nedenle çok ortalığı dağıtacak değil.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
Tesla zaten o konuda yani büyük pil kullanmadan ki 75 kWh yanılmıyorsam zaten bunun şeyi.
Evet abi, nasıl oluyor abi?
Yani deli gibi menzillere çıkabiliyor çünkü verimliliği hakikaten iyi. Yani bütün testlerde de öyle çıkıyor yani.
Bu arada bir yazılım güncellemesi geliyor, menzilin arttı. Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Heh. <laughs> Değil mi? Ne güzel.
Yani normalde sen bir otomobil aldığında ne oluyor? Neyse o abi. Yani gelecek yıl otomobilinin bir özelliği değişmiyor.
Hı. Hatta düşebiliyor.
<laughs> Düşebiliyor, evet.
Yani.
Burada 2017'de aldığım bir Tesla şu anda duyulan özellikleri kullanabiliyor vesaire, bir sürü şey var arkadaşlar. Çok uzun tuttuğumun farkındayım ama tarihi bir gün bugün. Tesla Türkiye'ye resmi olarak geldi. Ön siparişler başladı. Konfigüratör çalışıyor. Model Y ile başlayan bu yolculuk daha devam edecek. Diğer otomobiller gelecek. Belki şarj çözümleri gelecek.
Sürdürülebilir enerji için Powerwall belki gelecek, solar gelecek, bilmiyorum. O nedenle çok heyecanlıyım. Uzun oldu, hakkınızı helal edin.
Şunu da söyleyelim bu arada, parantez açalım hemen. Araçta CCS var. Çünkü dedik Tesla'nın supercharger'larını başkaları kullanabiliyor.
Evet. Evet.
Tesla da başkalarınınkini kullanabiliyor şu anda. CCS var araçta. Normal Tesla plug'ıyla gelmiyor.
Süper. Mesela biz Amerika'da o incecik uca sahip olan, o da ne güzel işte. Keşke standardı o olsa ama mühendisler böyle gözlerimizi kanatan bir tasarımla CCS'i yaptılar arkadaşlar.
<laughs> Değil mi?
CCS 2. O nedenle bu saçmalığa <laughs> maruz kalacağız.
Bunlar Elon söylemleri bunlar.
Aynen o diyordu zaten. Onun bir fotoğrafını paylaşmış. Gözlerim kanadı falan diye. Şuradan ben bir gideyim abi. Evet. MG'yi <laughs> alalım mı abi?
Değil mi?
<laughs> Ne düşünüyordur şu anda acaba?
MG EV.
Önümüzde. Mesela MG'ye ne kadar abi?
Bilmiyorum ki şu anda.
Bak 1 milyon liranın üzerinde.
Üzerinde tabii canım, emin misin?
Dur şurayı mesafeye bırakayım. Siz geçin. 1 milyon liranın üzerinde hani böyle bir otomobil mi yoksa üzerine 500 bin lira koyup Tesla Model Y mi? İşte insanlar bunu düşünecekler.
Hı. Tabii.
O nedenle gerçekten herkes kendini hizaya çekmiş olacak.
Herkes bir gün Tesla alacak.
Ya çok iddialı ama şimdi mesela diyebiliriz ki yani en çok satan otomobiller arasında dünyada girdiği her ülkeyi dağıtan bir markadan bahsediyoruz.
Yani. Evet. Avrupa'da şu anda öyle zaten değil mi? Model 3 en çok satan araç oldu bir ara.
En çok tescil edilen.
Böyle bazı şeylerde, ülkelerde.
Evet evet doğru diyorsun.
Yani Golf'ü geçti yani.
Hakikaten.
Hani sırf elektrikliler konusunda değil.
Durumlar böyle arkadaşlar. Bazı söylemlerimiz heyecandan dolayı abartılı olabilir. Genelde benim söylemlerim öyle oluyor. O nedenle kusura bakmayın lütfen, hakkınızı helal edin. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Onur çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim abi. Ne demek?
Katıldığın için eyvallah. Görüşürüz dostlar. Hoşça kalın.
Ve evet arkadaşlar, işte sürüşümüzün de sonuna geldik. Tesla sonunda resmi olarak Türkiye'ye gelmiş bulunuyor. Model Y ile ilk aracı o oldu Türkiye'deki. Fiyatları söyledim. Dehşet fiyatlar var. Şarj seçeneklerini söyledim. Bu arada şarj seçeneklerinin de fiyatlarını söyledim. Onlara da ne diyorsunuz? Onlara da bir yorumlarda belirtirseniz çok seviniriz. Evet, hoş geldin Tesla diyoruz ve bu rüzgarda ve gürültüde çok durmamak için kaçıyoruz. Elektrikli aracımızın sessizliğine mi kaçsak acaba? Hadi gidelim.